Merhabalar arkadaşlar, ben Şifa Gökşen. Sifaligurumiler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu videomuzda sizlerle birlikte kadife iple kaplan yapacağız. Ee, iplerim bir yumak beyaz, siyah kadife ip olarak ve e, iki adet de turuncu Lanossa Hera Extra kullanıyorum arkadaşlar bu defa. Bu şekilde tığımızda e, üç milimetre beş no. Beyaz şu ayak ucu kısmını yaparak başlıyoruz. Bu ilk ayağımız, bu da kolumuz olacak. Şöyle kadife ipimizle altı adet zincir çekerek başlayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı adet zincirimizi çektikten sonra hemen geriye dönüyoruz. İkinci zincirimize batıp buraya iki adet sık iğne yapıyoruz. Bir zincirin içerisine aynı yere iki tane sık iğne yaptım. Zincirimin üzerini tek tek örerek bir, iki, üç adet sık iğne yapıyorum. Son zincir halkamın içerisine aynı yere batarak beş tane sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, zincirimin diğer tarafına da dört tane sık iğne yaparak ilk sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. on dört adet sık iğnemiz olmuş oldu ilk sıramızın sonunda. Burada son ilmeğimize işaretleyicimizi takacağız. Evet, son sık iğnemize bir işaretleyici takıyoruz. on dört adet ilmeğimiz var. İkinci sıramıza geçiyoruz. İkinci sıramızda bir arttırma yapıyorum. Yani bir ilmeğin içerisine iki tane sık iğne yaptım. Diğer ilmeğimin içerisine de iki adet sık iğne, yani buraya dört tane sık iğne yapmış olduk. Evet, dört adet sık iğne yaptıktan sonra, yani iki kez arttırma yaptıktan sonra tek tek bir, iki, üç, dört tane sık iğne yaptım. Burada yan yana üç kez arttırma yapacağız. bir, iki, üç. Arttırma yaptıktan sonra kalan beş adet sık iğnemizi de tek tek örüyoruz. üç, dört ve beş. Evet, yine burada son ilmeğimize işaretleyicimizi alıyoruz.
İkinci sıramızın sonunda da on dokuz adet ilmeğimiz olmuş oldu. beş tane arttırma yaptık. Üçüncü sıramıza geçiyoruz. Üçüncü sıramızda hemen en başta bir arttırma, ikinci arttırmayı yapıyorum ve üçüncü, üç kez arttırma yapıyoruz hemen en başta. üç kez arttırma yaptıktan sonra altı adet sık iğnemi tek tek örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tek tek ördükten sonra bir arttırma yapıyorum. Bir tek örüyorum. Bir arttırma yapıyorum. Bir tek örüyorum. üç kez arttırma yapmış olacağız. Arasında birer sık iğne yaparak kalan bir, iki, üç, dört, beş adet sık iğnemi de tek tek örüyorum. Sıra sonunda yirmi beş adet ilmeğimiz olmuş oldu. yirmi beş adet ilmeğimizi iki sıra düz bir şekilde örelim. Evet, dört ve beşinci sıralarımızı ördük. altıncı sıramdan da arkadaşlar on iki tane sık iğnemi ördükten sonra burada dört kez azaltma yapıyoruz. Şu öndeki tek kanatlarını alarak iki, üçüncü azaltmam ve dördüncü azaltmayı da yapıyorum. altıncı sıramı da bu şekilde tamamlıyorum. Üçüncü sıramızın sonunda yirmi beş adet ilmeğimiz vardı. Bu sıramızda da dört tane azaltma yaptık. yirmi bir adet ilmeğimiz kaldı. altıncı sıramızın sonunda yirmi bir tane ilmeğimiz kalmış oldu. yedinci sıramızda da hemen en başta on adet sık iğne örüyorum. Evet, on tane ördüm yedinci sıramdan. Tekrar dört tane daha azaltma yapacağım. bir, iki, üç ve dört. Evet, dört tane azaltmayı yaptıktan sonra kalan üç adet ilmeğimi de tek tek örüp yedinci sıramı da bu şekilde tamamlıyorum. Sıra sonunda on yedi tane ilmeğimiz kalmış oldu. Evet, yedinci sıramızın sonunda on yedi tane ilmeğimiz kaldıktan sonra sekizinci sıramdan bir, iki, üç, dört. Dördüncü ilmeğimi şu şekilde alıyorum. Turuncu ipimi alacağım.
Şu şekilde iki ipimiz içerisindeyken şöyle diğer turuncu ipimle bir zincir çekip onu arasından geçiş yapıyorum. Beyaz ipimizi burada kopartıyoruz. Turuncu ipimle birbirine bağlayacağım. Evet, on yedi adet ilmeğimizi iki sıra turuncuyla öreceğiz. Şöyle iç lobdan alarak örüyoruz. Bakın içteki ipimin e, tek kanadını alarak örüyorum. Dıştaki kanadı kalıyor. Şöyle iç kısımdan tek kanadını alarak sadece bu sıramızı bu şekilde öreceğiz. Diğer sıramızı normal şekilde öreceğiz. İki sıra e, bu şekilde turuncuyla örmüş olacağız. Diğer sırama geçeceğim. Diğer sıramızda normal sık iğne batar gibi bu şekilde batarak bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Tam arka kısmına geldiğimizde yine iki ipimiz üzerindeyken siyah ipimi bir zincir çekip onu içerisinden geçiyorum. Burada bağlıyoruz ama turuncu ipimizi koparmayacağız. Çünkü devam edeceğiz. Bir sıra, bir sıra siyah, iki sıra turuncu. Ee, bu şekilde tamamlıyoruz. Ee, iki siyahtan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra daha öreceğiz bu şekilde. iki turuncu, bir siyah, iki turuncu, bir siyah olarak. Evet, e, bu şekilde ördük. Henüz içerisini ben doldurmadım. E, iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on sıra örmüş olduk bu şekilde. İçerisine elyaf katacağım. Yalnız bitiş kısmına çok fazla elyaf koymayacağız. Şöyle ayağın uç kısmına doğru itiyorum. Evet, şu en uç kısmı, yani şu kısmı biraz boş kalacak.
Evet, bu arka kısımdan siyahtan sonra on yedinci sıramızda tamamlamış olduk. on sekizinci sıramıza geçeceğiz. Şöyle turuncu ipimle alıyorum. Siyah ipimi kopartıp turuncu ipime bağladım. Burada bir azaltma yapıyoruz. bir, iki sık iğne örüyoruz. iki sık iğne ördüm. Bir azaltma daha yapıyorum. Bir sık iğne örüyorum. Kalan kısmını da bir sık iğne, bir azaltma yaparak arada bir sık iğne, bir azaltma. Bu şekilde sıra sonuna kadar, evet, son azaltmayı da yapıyorum. beş defa azaltma yapmış olduk. Arka kısma kadar geldim. Tekrar şöyle şu kısımda biraz elyafım fazla gibi geldi. Birazını çıkartacağım. Evet, şöyle birleştirdiğimizde dikeceğimiz için bu şekilde yaptıktan sonra kalan on iki adet ilmeğimizi de şöyle iki ucunu birleştirerek bu şekilde örüp kapatıyoruz. Evet, bakın iki ucunu da birleştirdim. Bu şekilde kapattım. İki zincir çekip ipimi keseceğim. Buradan da içe doğru çekiyorum. Evet, bu şekilde ayaklarımızı hazırlamış olduk. Ee, kol yapımına geçiyoruz. Beyazla başlıyoruz. Evet, bacağımızı tamamladık. Kollarını yapacağız. Şöyle beyaz ipimizle sihirli halka yapıyoruz. Ama sihirli halkayı biraz e, küçük yapalım. Çünkü kadife iple çekip sıkması zor oluyor. Şöyle bir tane tutturuyorum. Küçülttüm. İçerisine altı adet sık iğne dolduruyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Evet, altı adet sık iğnemi doldurduktan sonra buradaki altıncı son ilmeğimize işaretleyicimizi takıyoruz.
İkinci sıramıza geçiyoruz. İkinci sıramızda her bir ilmeğimize ikişer adet sık iğne batarak toplamda altı defa arttırma yapıp yapmış olacağız. İkinci sıramızın sonunda toplamda on iki adet ilmeğimiz olacak. Evet, son arttırmamı da yapıyorum. Son arttırmamızı da yaptıktan sonra bir sıra on iki adet ilmeğimizi tek tek örüyoruz. Üçüncü sıramızdayız. Üçüncü sıramızda her birisine birer tane beyazla batarak örelim. Evet, bir sıra üçüncü sıramı tamamladıktan sonra beyaz ipimi kesiyorum. Turuncu ipimi bağlayacağım burada. Turuncuyla beyaz ipimizi birbirine bağlıyoruz. Şöyle en son ilmekte iki ipimiz tığımızın üzerindeyken turuncuya geçiş yapıyorum. bir, iki, dört tane sık iğne öreceğim. Hatta şöyle örelim arkadaşlar burayı. İç lobdan alarak B L O yaparak bir, iki, üç, dört. dört tane ördükten sonra burada bir tane ilmeği atlayıp bir diğerine batıyorum. Tekrar bir tane atlayıp bir diğerine batıyorum. Kalan bir, iki, dört adet ilmeğimi de tek tek örüp üç, dört. Evet, bu şekilde bu sıramızda tamamlıyoruz. Burada iki tane azaltma yapmış olduk şu ön kısımda. on iki tane ilmeğimiz vardı. on tane ilmeğimiz kaldı. Yine aynı şekilde iki turuncu bir siyah, iki turuncu bir siyah. Ee, bu şekilde arkadaşlar toplamda iki, dört, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz sıra bu şekilde örüyoruz. Evet, on üçüncü sıramızı da tamamladık. Aynı şekilde bacaktaki gibi üç tane siyah kısım geldikten sonra bir sırada turuncu ile ördük. Son sıramıza geçiyoruz. Son sıramda hemen bir tane turuncuyla azaltma yapıyorum.
Bir tane daha azaltma yaptım. Şöyle katlıyoruz. Şu şekilde yan. Şöyle iki ucunu birleştiriyorum. Bu şekilde. bir, iki, üç. Evet, bu şekilde birleştirip zincir çekip kesiyoruz. Kolumuz da hazır. Şöyle ucunu içe doğru çekeceğim. Evet, kollarımız ve bacaklarımız bu şekilde hazır. Vücut yapımına geçiyoruz. Evet, vücut yapımıyla devam ediyoruz. Turuncu ipimizle başlayacağız. Sihirli halka yapıyorum. İlk sırada içerisine bir, iki, üç, altı adet sık iğne yapacağız. dört, beş ve altı. Altıncı son ilmeğimize işaretleyicimizi takıyoruz. İkinci sıramıza geçiyoruz. İkinci sıramızda her bir ilmeğimizin içerisine ikişer adet sık iğne yapıyoruz. Sıra sonunda, ikinci sıramızın sonunda toplamda on iki adet ilmeğimiz olmuş olacak. Üçüncü sıramıza geçiyoruz. Üçüncü sıramızda bir tek bir arttırma yaparak bu işlemi toplamda altı defa tekrarlayacağız. Üçüncü sıramızda da bir tek bir arttırma yaptık. Sıra sonunda on sekiz adet ilmeğimiz oldu. Her zaman işaretleyicimizi en sonuncu ilmeğimize takarak ilerletiyoruz. Dördüncü sıramda bir, iki, iki tek örüp bir arttırma yapıyorum. Bu sıramızı da iki tek örüp bir arttırma yaparak bu şekilde tamamlayacağız. Sıra sonunda toplamda yirmi dört adet ilmeğimiz olacak. Dördüncü sıramızın sonunda.
Beşinci sıramıza geçiyoruz. bir, iki, üç, üç tek ördüm, bir arttırma yapıyorum. Beşinci sıramızı da üç tek örüp üç tane ilmeğimi tek tek örüp bir arttırma yaparak beşinci sıramı da bu şekilde tamamlıyorum. Sıra sonunda otuz adet ilmeğimiz olacak. Altıncı sıramıza geçiyoruz. bir, iki, üç, dört tek örüp bir arttırma yapıyoruz. Altıncı sıramızı da dört tek örüp bir arttırma yaparak bu şekilde tamamlıyoruz. Sıra sonunda otuz altı adet ilmeğimiz olacak. Evet, bu şekilde tamamladık. E, altıncı sıramızı da yaptıktan sonra otuz altı adet ilmeğe ulaşmıştık. otuz altı adet ilmeğimizi toplamda arkadaşlar beş sıra düz bir şekilde örelim. Evet, on birinci sıramızı da tamamladıktan sonra on ikinci sıramızda bir tane arkada arttırma yapıyoruz hemen sıra başında. Toplamda bu sıramızı tamamlıyoruz. Bu sıramızı tamamladıktan sonra şöyle üç, altı, dokuz, on, on bir, on bir e, sıra ördükten sonra bir tane arttırma yaptım. on ikinci sıramın kalan ilmeklerini de tek tek örüyorum. Toplamda otuz altı adet ilmeğimiz vardı. otuz yedi adet ilmeğimiz olmuş oldu. on ikinci sıramızı tamamladıktan sonra on üç, on dört, on beş ve on altıncı sıralarımızı dört sıra düz bir şekilde örüyoruz. Hiç arttırma ya da azaltma yapmadan. Evet, on altıncı sıramızda tamamladık. on iki, on üç, on dört, on beş. Evet, on altıncı sıramı tamamladıktan sonra on yedinci sıramdan üç, altı, yedi adet ilmeğimi ördüm. Bir tane azaltma yapıyorum. Tekrar tek tek örüyorum. bir, iki, üç, on beş tane tek tek ördüm. Bir azaltma daha yapıyorum. Kalan ilmeklerimi de tek tek örüp on yedinci sıramı da bu şekilde tamamlıyorum. on yedinci sıramızın sonunda otuz beş adet ilmeğimiz kalacak. Evet, on yedinci sıramı da tamamladım. on sekizinci sıramıza geçiyoruz. on sekizinci sıramızda bir tek örüyorum. Bir tane burada azaltma yapıyorum.
Tekrar tek tek örüyorum. bir, iki, üç, altı tane tek tek ördüm. Bir azaltma daha yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç, altı tane ördüm. Bir azaltma daha yapıyorum. Tekrar altı tane daha tek tek örüp bir azaltma daha yapacağım. Kalan ilmeklerimi de tek tek örüp bu sıramı da on dokuzuncu sıramı da bu şekilde tamamlıyorum. Sıra sonunda dört tane azaltma yapmış olduk. otuz beş tane ilmeğimiz vardı. otuz bir adet ilmeğimiz kalmış oldu. on sekizinci sıramızı tamamlamış. on altı, on yedi, on sekizinci sıramızı tamamlamış olduk. on dokuzuncu sıramıza geçiyoruz. bir, iki, üç, dört tane tek tek ördüm. dört tane bir azaltma yapıyorum. Bu sıramızı da dört tek örüp bir azaltma yaparak bu şekilde tamamlıyoruz. Evet, son bir tane azaltmamdan sonra son bir tane tek kalan ilmeğimi de tek olarak ördüm. on dokuzuncu sıramızda bir, iki, üç, dört, beş defa azaltma yapmış olduk. beş kez azaltmamızı yaptıktan sonra arkadaşlar otuz, otuz bir adet ilmeğimiz vardı. Sıra sonunda yirmi altı adet ilmeğimiz kalmış oldu. Evet, burada bir miktar içerisini güzelce doldurdum. on dokuzuncu sıramızı tamamladık. yirminci sıramıza geçiyoruz. yirminci sıramızda bir, iki, üç tek örüp bir azaltma yapıyoruz. Sıra sonuna kadar üç tek örüp bir azaltma yapacağız. yirminci sıramızın sonunda yirmi bir adet ilmeğimiz kaldı. beş defa azaltma yaptık. Son kalan bir adet ilmeğimi de tek olarak ördüm. yirmi birinci sıramıza geçiyoruz. yirmi birinci sıramda hemen en başta bir tane azaltma yapıyorum. bir tek ördüm, bir azaltma yapıyorum. Bir tek ördüm, bir azaltma yapıyorum. Bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Bir tek, bir azaltma.
yirmi ikinci sıramızda da yedi tane azaltma yaptık. Sıra sonunda on dört tane ilmeğimiz kaldı. Ee, güzelce vücudun kalan kısmını da dolduruyoruz. Evet, on dört tane ilmeğimiz kalmıştı. bir, bir tek, bir, iki, yirmi üçüncü sıramıza geçiyoruz. üç, dört tane tek tek ördüm. Bir azaltma yapıyorum. Tekrar tek tek örüyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane tek tek ördüm. Bir azaltma daha yapıyorum. Kalan iki sık iğnemi de tek tek örüp bu sıramı da bu şekilde tamamlayacağım. Sıra sonunda on iki tane ilmeğimiz kalmış olacak. yirmi ikinci sıramızı da bu şekilde tamamlamış olduk. Evet, buradan devam ederek kafayı öreceğiz. on iki adet sık iğnemiz kalmıştı yirmi ikinci sıramızın sonunda. yirmi üçüncü sıramızdan devam ediyoruz. yirmi üçüncü sıramızda on iki adet ilmeğimizin her birisinin içerisine ikişer adet sık iğne yapıyoruz. Ben burada diğer ipime geçtim. on iki adet ilmeğimin üzerine on iki tane arttırma yapacağım. Sıra sonunda yirmi üçüncü sıramızın sonunda yirmi dört adet ilmeğimiz olmuş olacak. Her birine ikişer adet sık iğne yapıyorum. yirmi dört adet ilmeğimiz oldu yirmi üçüncü sıramızın sonunda. yirmi dördüncü sıramıza geçiyoruz. yirmi dördüncü sıramızda bir, iki, üç tek ördüm, bir arttırma yapıyorum. Bu sıramızı üç tek örüp bir arttırma yaparak bu şekilde tamamlayacağız. Sıra sonunda otuz adet ilmeğimiz olacak. yirmi dördüncü sıramızı da tamamladık. yirmi dördüncü sıramızın sonunda otuz adet ilmeğimiz oldu. yirmi beşinci sıramıza geçiyoruz. yirmi beşinci sıramızda bir, iki, üç, dört. dört tane tek tek örüp bir arttırma yapacağız. Bu işlemi yine altı defa tekrarlayacağız. Sıra sonunda toplamda otuz altı adet ilmeğimiz olacak. yirmi altıncı sıramıza geçiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. beş tek örüp bir arttırma yapacağız. Bu işlemi yine altı defa tekrarlıyoruz.
Evet, sıra sonunda kırk iki adet ilmeğimiz olmuş oldu. kırk iki adet ilmeğimizi toplamda yedi sıra hiç arttırma ya da azaltma yapmadan düz bir şekilde örelim.